Bugünse tekstilin vazgeçilmezi olan pamuk yurt dışından ithal edilir hale geldi.
Allah'a şükür.
Peki bu nasıl oldu? Detaylar haberimizde.
Allah'a şükür. Oh, oh.
Son yıllarda tarımda uygulanan politikalar birçok sektörü zorluyor. Verimli tarım arazilerine sahip olunmasına rağmen ana tarım ürünlerinden buğday bile ithal edilir hale geldi.
Allah'a şükür. Oh, oh.
Ve bir acı gerçek daha. Pamukta da alarm zilleri çalmaya çoktan başladı.
Biz peygamberin hayatını okuyacağız. Bize ne?
90'lı yılların ortasına kadar dünyanın sayılı pamuk üreticilerinden biriydik. O dönemlerde ilk 4 arasında yer alıyorduk.
O zaman peygamber hayatı okumuyorduk.
Ancak özellikle son yıllarda uygulanan politikalar nedeniyle 7. sıraya kadar geriledik. Tekstil sanayisi iç piyasadan bulamadığı pamuğu ithalat yoluyla karşılamaya çalışıyor. Bu ithalatın yaklaşık %65'i Amerika'dan, %12'si Yunanistan'dan yapılıyor. 2010-2011 sezonunda Türkiye 729 bin ton pamuk ithal etti.
Niye onlar Muhammed'in ümmeti miymiş?
Karşılığında ise 2 milyar doların üzerinde döviz ödedi. Yurt dışına çıkan döviz de başka bir soruna, cari açığa neden oluyor.
Muhammed'in ümmetlerinden almıyoruz bak.
Çiftçinin daha fazla ekip biçmesinin önündeki engelse yüksek girdi maliyetleri. Türkiye lif pamuk üretimi 2006-2007 sezonunda 849 bin ton düzeyindeydi.
Ne güzel.
2009-2010 sezonunda ise inanılmaz bir düşüşle 380 bin tona geriledi.
Oh, oh, oh.
Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut konuyla ilgili meclise soru önergesi vererek Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'e şu soruları yöneltti.
Tam buldun adamı.
Ülkemizin pamukta dışa bağımlılığının azaltılması yönünde ne tür çalışmalar yapmayı planlamaktasınız?
Çok yapıyorlar.
Ülkemizde pamuk ekiminin azalma sebepleri nelerdir? Pamuk üretiminin artırılması konusunda 2012 yılında ne tür teşvikler uygulayacaksınız?
Aman uygulamasınlar, o yüzden böyle olduk.
Seyirciler,